Hem töngerle toplamadım.
Neler o neler.
Töngel pazarı da.
Sen oraya niye yapacaksın daha erken?
Tamam.
Ha Cafer amca buyurun hadi. Buyurun.
Mustafa dayım ama şahımızı var ya, topla de.
Kim?
Topla.
Nerede yukarı koydum?
Aslen şey dedi görmem kaptan ya.
Ne diyorsun?
Ona metmen lazım da fakat o metmen de oraya aitmek mesele ya.
Onu da var iki tane de.
O metmen de oraya gitse var ya o hep
Nerede?
Ağrı gidiyoruz ikimiz ya.
Ya 250 300 ya ne olacak ki? Ben yanına götürüm daha tepeye ne olacak ya?
İki dört.
Ulan nerede armut o?
kesinlikle ya.
Ha?
Abaş mı ayandın mı?
Abaş da var, ayandın da var.
Ayağını ben toplarım dedi o.
Nerede?
Ha, abaş yaramaz ya.
Ya.
Ders mi yapıyor? Nereye gitti?
İyi.
Çay mı nereye? Çay mı?
Şu şey değil mi? Taşlarımız değil mi ya?
Taşlarımız
Kaçtı ama
Ha ha ayandın armudu.
ayağında armutu.
Onu var ya,
Onu burada konuşuyoruz.
Başta armut.
onu var ya elvertini şey içine, darasının içine sardım var ya.
Sağ olasın.
Nereye daratan? Darası mı?
Yani taşların içine bak.
Ya biçilen orta darası değil mi?
Ha, oraya olur senin.
Bak ha, darası işte.
Senin ellerini ayaklarını bağlayacağım da öyle bir güzel yemek ki.
Bak. Bak bak bak.
Ya bırak şu ayak bağları ya, al şunları.
Ne ya?
Al şunları ya.
Alırız ya, sen niye acaba?
Adam hırtlağına kadar çıkmıştı.
Tamam. Ya ne ya?
Ayak bağlayacağım. Ne ayağı bağladın?
Yok, o ayağımdan armadığını konuşuyoruz ha, sapsarı.
Bakım yapıyor, bir işi bakalım orada.
Kime? Doğru. O boşuna bir bardak çay verir, 9 bardaktan çıkar. Var ya.
Gene boşu samayın var.
Ulan seni böylece bize çalmam sana.
Ama seni aradı yine baksana.
Tamam.
<laughs>
Ama çağırıyor araya seni bak.
Tamam, bir şey demem.
Ha.
Teşekkür ederim.
Öyle işte. Öyle.
Muzaffer'e bugün koy vermedi.
Ya olabilir. Her zaman koy vereceğim, koy vermez her zaman.
Bana Muzaffer diyor, neredesin sen? Fakat bugün gideceğim ama hele dedim başım.
Nereye gideceğiz diyor.
Seni buraya.
Muzaffer orada kahvaltı yaptı. Buraya geldi. Buraydı valla.
Onu ne yapacaksın sen o?
Ona ne yapacaksın ki? Orada bir şey yapmadı ki o.
Öğlen buraya mı?
Sabahleyin bir çorba.
Camiye, camiye.
Tamam, camiye buraya geldi.
Adam öğle yemeğini camide aldı.
Öğlen de oraya geçerdim diye.
Nereye? Buraya mı sardın?
Ya öğlen camideydik ya.
Camiye.
Ha.
Bir de anlama kafası mı?
Bu camide yedik ya, camiye öğle yemeği.
Tamam yedik, tamam yedik.
Ne var?
Ama saat kaçta gitti? 4'te falan gitti, 5'te.
Burada bu çay mı içti buraya geldi.
Ya ben onda, ben
Nerede? Buraya mıydı?
Burada.
şeye gittim.
Ya tamam tamam bir şey değil.
Ya senin tanker hiç boş durma ya. Benim tanker hep boş duruyor ya. Hava yaptınca havasını al benim attım.
Alıyor.
Ne alıyoruz? Bir gram su yok. Bugün akıttık ya ondan sonra yine kesilmiş. Kazmayla karıştırdım.
Dünya akıyor bak.
Sen fazla akıtıyorsun canım Allah. O akıtıyor mu?
Nereye?